Beşiktaş maçındayız. Maç PAOK'ta, Yunanistan'da. Atak Beşiktaş'ın kafa vuruşunu kurtarıyor. Kovacevic kafayı vuruyor. PAOK kalecisi kurtarıyor. Yo, Ronaldo vurmuş kafayı. Ronaldo'nun kafasını kaleci kurtarıyor. Bir daha izleyelim. İşte burada Ronaldo'nun kafasını kaleci son anda kurtarıyor. Ve bir kurtarış daha var. Bunlara bakalım. Beşiktaş atağı yine. Bir şut kaleci çıkartıyor. Kovacevic'in vuruşunu kaleciyi çıkarmış burada. Ve 56. dakika yine bir kurtarış. Beşiktaş atağı. Orta içeriye bir kafa adam senden yine kaleci kurtarıyor. Yakın mesafeden adam sen kafayı vuruyor. Ama kaleci çok iyi çıkartıyor bu kafayı da. PAOK 0, Beşiktaş 0. Ama Adakoya bu golsüz eşitliği bozuyor 69. dakikada. Ceza yayın içine orta. Adakoya kafa topu ağlarda. Beşiktaş 1, PAOK 0. Yunanistan'da Beşiktaş 1-0 önde. İmparator yine affetmiyor. Kafalar İmparatorun kafası. Bütün kafa gollerini atıyor. Bir daha izleyelim. İşte İmparatorun golü. Orta içeriye kafayla topu ağlara gönderiyor yine İmparator. Beşiktaş 1, PAOK 0. Gol İmparator Adakoye. Ve PAOK atakları olacak. PAOK'un bayağı bir son dakikalarda attığı goller var. İşte buralarda PAOK baskı yapıyor. Topu alıyor, vuruyor dışarıya. Bu gol %100 bir gol ama kaçırıyor PAOK forveti. Top dışarıya gidiyor. Ama bu top gol oluyor. Burada yine Beşiktaş defansının hatası var. Burada PAOK'lu oyuncu alıyor, topu ağlara gönderiyor. PAOK 1, Beşiktaş 1 diyor. Beraberliği yakalıyor PAOK burada. Samat da topu ağlara gönderiyor PAOK adına. Bir daha izleyelim PAOK'un attığı golü. İşte defansın büyük hatası Beşiktaşlı oyuncunun. Skor 1-1. PAOK 1, Beşiktaş 1. Gol Samatta.
İşte burada skor 1-1 oluyor. PAOK 1, Beşiktaş 1. Ve 90. dakika. PAOK ata, ceza yayın içine orta. Zirkovic vuruyor topu ağlarda. PAOK 2, Beşiktaş 1 diyor. Dakika 90, gol Zirkovic. PAOK 2-1 önde Yunanistan'da. Kendi evinde 2-1 öne geçiyor. Bir daha izleyelim bu golü. PAOK 2, Beşiktaş 1. Gol Zirkovic. Maç bilgilerine bakalım. Gol beklentisi Beşiktaş'ın daha fazlamış PAOK'a göre. 3.9. Gerçi PAOK'un da az değil, 3'müş. Performanslara bakalım. Kovacevic 7.1, Adakoya 7. Bir de PAOK'un performansına bakalım. Maçı kazanan PAOK nasıl bir performans çizmiş? 7.7 var Samatta. Bir de kalecisine bakalım PAOK'un. Önemli kurtarışları vardı kalecinin. Şuraya geleceğiz. Gelemedik bir türlü. Şimdi geldik ama yok. O değil. 7.7 ile Samatta maçın adamı oluyor PAOK'ta.